Şimdi dört tane arkadaş bir başka arkadaşlarına şöyle gömlek alacaklarmış elli altı liralık. Şimdi orantılı olarak para veriyorlar ceplerindeki paralara göre. Şimdi orantılı olarak vereceklerine göre doğru orantılı olmalı. Mesela Meke yirmi x diyebiliriz. Yani yirmi K diyebiliriz. Selim'e kırk K diyebiliriz. Yamaç'a otuz K. Akşin'e de elli K diyebiliriz orantılı olarak. Ama bu şekilde verince sayılar büyük geliyor. Şu sıfırlardan kurtulursak iki K, dört K, üç K, beş K diyebiliriz. Böylesi daha makul olur. Yine aynı sayılarla orantılı. Yani Meke iki K, Selim dört K, Yamaç üç K, Akşin de beş K versin. Tabii bunların toplamı elli altı lira edecek. Çünkü toplam topladıkları para elli altı lira olacak. iki K artı dört K artı üç K artı beş K eşittir elli altı. Toplayalım. Şurası altı, dokuz, on dört. K eşittir elli altı. Şimdi bölelim her iki tarafı on dörde. Şöyle. Buradaki on dörtler gidecek. K eşittir elli altı bölü on dört. dört olacak. K sayısı dört. Bizden istenen Yamaç'ın ne kadar verdiği. Yamaç üç K vermişti. K'yı da dört bulmuştuk. üç çarpı dörtten on iki lira vermiş oluyor.